Ayten Saner, MasterChef iki bin yirmi beşin sadece yarışmacılarından biri değil, aynı zamanda ekran başındaki izleyicilere umut aşılayan özel bir figür olarak öne çıkıyor. elli yedi yaşında ve iki çocuk annesi olan Ayten, hayatı boyunca birçok zorluğun üstesinden gelmiş, yılmamış, mücadeleci ruhuyla dikkat çekmiş bir kadın. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nde dezavantajlı çocuklara yönelik eğitimler veren bir öğretmen olarak zaten topluma katkı sunan bir hayat sürüyorken, şimdi bu katkısını mutfağa taşıyor. Diyarbakır kökenli olan Ayten'in hikayesi oldukça dokunaklı. Genç yaşta ailesinin sorumluluğunu üstlenmiş, kardeşlerine annelik yapmış ve bu hayat mücadelesi onu hem güçlü hem de sabırlı bir insan haline getirmiş. Tüm bu yaşanmışlıkları onun mutfağa olan bakış açısını da şekillendirmiş. Sadece yemek yapmıyor, adeta yüreğini de tabaklara koyuyor. İngiltere'de gastronomi eğitimi almış olması, onun bu işe ne kadar ciddi yaklaştığının ve global bir perspektife sahip olduğunun göstergesi. Yarışmanın ilk turlarında gösterdiği performans da bu ciddiyetin ve emeğin sonucu. İlk turda iki evetle geçen Ayten, üçlü düelloda geleneksel şihıl mahşi yemeğiyle farkını ortaya koydu. Final turunda ise hem görsel sunumuyla hem de lezzetiyle jüriyi etkileyerek ana kadroya kalmayı başardı. Onu izlerken sadece bir yarışmacıyı değil, aynı zamanda yaşamı boyunca sabırla biriktirdiği duygularını, özlemlerini ve ideallerini tabaklara döken bir kadını görüyoruz. Ayten'in duruşu, yaşının getirdiği olgunlukla birleşince MasterChef mutfağına adeta bir denge getiriyor. Diğer yarışmacılara karşı empatiyle yaklaşması, yapıcı tutumu ve her daim pozitif kalmayı başarması onu sadece bir yarışmacı değil, aynı zamanda bir rol model haline getiriyor. Ayrıca gelecek hedefi de çok anlamlı. Engelli çocuklara yönelik üretime dayalı bir çiftlik kurmak. Bu vizyon onun mutfağı sadece bir kariyer alanı olarak değil, aynı zamanda bir araç olarak gördüğünü gösteriyor. Ayten'in hikayesi izleyiciye yaş ne olursa olsun hayaller için geç değil mesajını veriyor. Kısacası Ayten Saner hem hayatıyla hem mutfaktaki ustalığıyla MasterChef iki bin yirmi beşin en ilham verici isimlerinden biri olmayı şimdiden başardı. Onun yolculuğu sadece bir yarışma değil, aynı zamanda güçlü bir kadının hayallerine giden yolu nasıl azimle döşediğinin kanıtı gibi.